Ali Bey, bu size geldi.
Ver bakayım.
Hikmet amcalar da merakla bekliyorlar aşağıda.
Hadi gelin aşağıda bakalım bunu o zaman.
Ne o Ali?
Büyük bir ihtimalle oğlumun görüntüleri.
Minik Kamer çok dirençli bir bebek. Kısa zamanda kendini toparladı. Kuvözden kısa sürede çıktı. Boy ve kilo oranı gayet dengeli. Beslenmesiyle ilgili hiçbir problem yaşamıyoruz. Yani sağlık durumu gayet
Hadi kızım. Hadi bebeğim.
Ayşe, yardım et sen de. Haydi.
Evet. İzledim.
Gördüğünüz gibi bebeğin saati gayet yerinde.
Ne zaman görüşeceğiz?
Yarın öğlen. Saati ayarlayınca haber veririm.
Tamam, bekliyorum.
Seni sevda tanrıçası yapan şu aptal gönlüm değil mi? Gözlerin kurdu gönlüme tuzak, gözlerinde suçlu gönlümde. Bir gökyüzü, masmavi deniz, sensiz kimsesiz bir de ben.
Sensiz ki biter bir gün.